Çehov'un acı hikayesini okuyorum. Günlerdir, ah derdimi kime anlatayım ki diye inliyor ve kendi kendine soruyordu. Acaba bu binlerce insan içinde derdimi anlatacak bir kişi bulabilecek miyim? Oysa ne acı ki kalabalıklar ona ve yüreğini dolduran ölümcül kedere hiç aldırış etmeksizin akıp gidiyordu. Duyduğu acı uçsuz bucaksızdı. Herhangi bir sınırı yoktu. Öyle görünüyordu ki eğer Lona'nın yüreği patlamış ve içindeki keder dışarı çıkmış olsaydı muhakkak bütün dünya sel alırdı. Fakat bu çıplak gözlerle pek görünmüyordu. Öylesine önemsiz bir kabuğun içinde gizlenmişti ki etrafı gündüz gibi aydınlatan bir kandilde bile bulunmazdı. Bir akşamüstüydü. Düşen iri kar taneleri daha biraz daha önce yanmış olan sokak lambalarının etrafında ağır ağır dönüyordu. Evlerin çatılarında, arabaların üzerinde, atların sırt ve omuzlarında ince tabakalar oluşturuyordu. Kızak arabası sürücüsü Lona Potapov karın altında bir hayalet gibi bembeyaz olmuştu. Arabanın oturağında bir canlının kendisine kaplayabileceği optimum düzeyde büzülmüş, adeta ikiye katlanmış bulunuyordu. Öyle ki düzenli olarak, düzenli olarak üzerinde savrulan hiçbir kar dalgasında üstünde biriken kar tabakasının çırpınma gereksinimi bile duymadığı belli oluyordu. Küçük midillisi de kendisi gibi beyazlar içinde tümü hareketsiz duruyordu. İşte sütunları andıran bacakları ve donuk bakışları ile pek acınası bir hali vardı. Olasılıkla daldığı düşünceler içinden kaybolmuştu. Alışık olduğu yeşil kırlardan ve vadilerden koparılarak bu umutsuzluğun her yandan gözlerine dolan korkunç ışıkları bitmek tükenmek bilmeyen bir gürültüyle sağa sola koşturan insan kalabalıklarının olduğu yere getirilmiş biri için herhalde bu denli karamsar düşüncelere dalmaktan başka seçenek olamazdı. Lona ve midillisi orada uzun zamandır hiç kımıldamadan duruyorlardı. Tek müşteri çıkmamıştı. Üstelik akşamın karanlığı kasabanın üzerine çökmeye başlamıştı bile. Kısa süre içinde solgun sokak lambalarının ışıkları canlandı. Sokakların kalabalığı ve telaşı arttı. "Vraborskaya sür, hadi acele et" diye bir ses duydu Lona ve hiç düşünmeden yavaşça harekete geçti. Geriye dönüp baktığında karın kapladığı kirpiklerin arasından kızak arabasına binen kişinin başının üzerine bir kukuleta çekmiş, üniformalı bir subay olduğunu gördü. "Viborskaya dedim ya" diye tekrar etti subay. "Uyuyor musun yoksa?" "Viborskaya." Lona bu isteğe hemen karşılık verdi. Midillisinin dizginlerini sırtından omuzlarındaki kar tabakasını havaya savurarak süratle çekti. Sonra ona hafifçe vurdu.
Boynu bir kuğu gibi geriye çekti. Alışkanlıktan ziyade öyle yapmak gerektiğinden dolayı oturağında iyice doğrularak kamçısını salladı. Midilli boynunu ileri doğru uzattı. Bir ağaç dalını andıran ince bacaklarını biraz gerdi ve ardından gönülsüzce harekete geçti. Ancak gelişigüzel çıkışlarıyla birilerinin üzerine doğru yöneldi. Lona'nın önünde karanlıkta oraya buraya koşturan kalabalıklar, kitleler birbirine bağırıyordu. Nereye gidiyorsun seni iblis? Hangi cehenneme gidiyorsun? Sağa dön, sağa. Aynı anda öfkeyle bağıran bir başkası da subaydı. Sürmeyi bilmiyor musun? Sağa dön. Bir atlı araba sürücüsü ona küfürler savurdu. Yoldan karşıya geçmekte olan kazara omzuyla atın burnunu silen bir yaya öfkeyle ona baktı ve kolundaki karı silkeledi Lona. Oturan da değil de dikenler üstünde oturuyormuş gibi tedirgin oldu. Ani bir hareketle dirseğini çarptı, çırptı. Nerede olduğunu veya neden orada olduğunu anlamamış gibi saf etrafına bakındı. Subay şaka yollu, bunlara hepsi ne kadar sersem böyle diye söylendi. Belli ki senin üstüne gelmek ve atının altına ezilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunu kasıtlı yapıyorlar olmalı. Lona müşterisine baktı. Dudaklarını hafifçe kımıldattı. Görünüşte bir şey söylemeye niyetlenmişti. Fakat ağzından herhangi bir söz çıkmadı. Yalnızca derinden bir iç geçirdi. Subay, bir şey mi dedin diye sordu. Lona acımtırak bir gülümsemeyle karşılık verdi. Yutkundu ve zorlukla konuşmaya çalışarak, oğlum, bu hafta oğlum öldü efendim diyebildi. Neden öldü? Lona bu kez tüm bedenini ona dönerek, kim bilebilir ki? Yakalandığı ateşli hastalıktan olmalı. 3 gün hastanede yattı, sonra öldü. Tanrı'nın takdiri işte. Karanlığın içinden bir ses, önüne bak iblis diye bağırdı. Hasta mısın yoksa? İhtiyar köpek. Nereye gittiğine baksana. Bunun üzerine devam et, devam et dedi subay. Böyle gidersen oraya yarına kadar varamayız. Acele et biraz. Lona boynunu uzattı. Oturağında doğruldu, kırbacını daha sert vurmaya başladı. O sırada birkaç kez göz ucuyla subaya baktı. Fakat o biraz önceden duyduğu haberinden yeteri kadar uzaklaşmış ve gözlerini kapatmıştı. Onu tekrar dinleme niyetinde olmadığını anladı.
Müşterisini Viborskaya'ya bıraktıktan sonra bir lokantanın yanında durdu. Oturan da iyice büzülerek oturmaya başladı. Düşen yorgun kar taneleriyle çok geçmeden atıyla birlikte beyaz bir kar tabakasına boyandı. Bu şekilde bir saat geçti. Sonra bir saat daha. Derken galoşlarıyla kardımlı gürültüyle yürüyen ikisi uzun boylu zayıf, diğeri kısa kambur olan genç birbirine bağırarak küfürler ederek çıka geldiler. Kambur olanları cırtlak bir sesle "Arabacı, polis köprüsüne ne çek? Polis köprüsüne çek. 3 kişiyiz. 20 kopek" dedi. Lona onları da taşıdı. Fakat derdini anlatmak istedi. Onları da anlatamayınca tekrar şöyle dedi. Oysa ensesinde duran kambur özenle seçerek savurduğu ağır ve kabrisli hareketler, iğrenç öksürükleriyle birlikte ensesine yağmaya devam ediyordu. Uzun boylu gençler hiç ara vermeden bu kez Nadyezhda Petrovna adlı bir kadından söz etmeye başladıklarında Lona etrafına bakındı. Gürültülü sohbetlerine kısa bir ara verdikleri anda yüreğini dolduran kederi paylaşmak için iyi bir fırsat yakaladığını düşünerek bu kez daha etrafına bakındı. Söze girdi. Benim de bu hafta oğlum öldü. Kambur sert bir öksürüğün ardından koluyla ağzını sildikten sonra iç geçirerek "Hepimiz bir gün öleceğiz. Haydi devam et. Devam et. Arkadaşlar, ben böyle sürüne sürüne gitmekten hiç hoşlanmıyorum. Bizi oraya ne zaman ulaştıracak bu adam?" diye yakındı. Diğerlerinden biri, "O halde ona biraz cesaret versen iyi olur. Boynundan" dedi. Kambur yerinde söze girdi. "Bizi duyuyor musun baş belası bunak? Sana acı bir ders vereceğim. Seninle tören yapar gibi yola çıkmaktansa yürümeyi tercih ederim. Duyuyor musun koca ejderha? Yoksa söylediklerimize kulak asmıyor musun sen?" Ve Lona boynunda patlayan bir tokadın yalnızca sesini duydu. Ancak hepsi o kadardı. Kamburun attığı tokat Onu sadece güldürdü ve neşeli gençler, Tanrı size sağlık versin diye karşılık verdi. Sonra uzun gençlerden biri, "Arabacı evli misin sen?" diye sordu. "Ben mi? Ha ha, neşeli gençler. Artık benim tek bir eşim var. O da kara topraktır. Yani mezarlık. Oğlum öldü. Ben hala sağım. Ne garip şey değil mi? Ölüm bu kez yanlış kapıdan girdi. Bana gelmesi gereken oğluma geldi," dedi. Lona bu fırsattan yararlanarak oğlunun nasıl öldüğünü anlatabilmek için arkasına döndü. Ancak tam o sırada kambur hafif bir iş geçirdi. Tanrı'ya şükrederek nihayet ulaştıklarını bildirdi. Lona ise 20 kopeklik ücretini aldıktan sonra arabadan inerek hızla uzaklaştıktan ve karanlık bir sokakta gözden kaybolan gençlerin arkasından baka kaldı. Yine yalnız kaldı. Yine ölümcül bir sessizliğe gömüldü. Kısa bir süreliğine onu terk eden kahredici hüzün geri döndü. Zavallı yüreğini hiç olmadığı kadar acımasızca yaraladı. Endişe ve ıstırapla dolu gözleri caddenin her iki yanında telaşla sağa sola koşturan insanların seyre koyuldu. Acaba bu binlerce insan içinde kendisini dinleyecek bir kişi bulabilecek miydi? Ne acı ki kalabalıklar ona ve yüreğine dolduran ölümcül kedere hiç aldırış etmeksizin akıp gidiyordu. Duyduğu acı uçsuz bucaksızdı. Herhangi bir sırrı yoktu. Öyle görünüyordu ki eğer Lona'nın yüreği patlamış ve içindeki keder dışarı çıkmış olsaydı muhakkak bütün dünyayı sel basardı. Yazık ki çıplak gözle pek görünmüyordu. Öylesine önemsiz bir kalabalığın içinde gizlenmiş ki etrafı gündüz gibi aydınlatan bir kandilde bile bulunmazdı. Lona'nın kederli gözleri daha sonra bir bekçiye ilişti. Derdini ona anlatabileceği kanısına kapıldı. Yanına yaklaşarak "Saat kaç oluyor dostum?" diye sordu. "Ona geliyor. Arabanı neden buraya koydun? Devam et" diye çıkıştı bekçi. Lona birkaç adım geri çekildi. Tekrar kendi hüznüne gömüldü. Derdini paylaşmak için insanlara başvurmanın iyi bir yol olmadığını düşündü. Fakat aradan 5 dakika geçmişti ki birden irkilerek kendine geldi. Sanki o anda keskin bir ağrı saplanmış gibi başını salladı ve midillisini mahmuzladı. Yaşadığı acıya daha fazla dayanamayacaktı.
Ve hana gidiyor Lona. Yulafın parasını karşılayacak kadar bile para kazanamadım diye düşündü. Bu yüzden bu kadar sefilim. Kendi işini nasıl yapması gerektiğini bilen, kendisinin atının karnını doyurmaya yetecek kadar kazanan bir adam her zaman rahat eder. O ana dek bir köşede uyumakta olan kendisi gibi bir kızak arabası sürücüsü bir arkadaşı yatağından hafifçe doğruldu. "Su mu istiyorsunuz?" diye sordu ona. Adam herhalde diye yanıtladı. Lona tekrarladı. "Bu kendini iyi hissetmeni sağlayacak ha? Bak oğlum öldü. Duymuyor musun beni? Bir hafta hastanede öldü. Bu çok garip bir şey. Öyle değil mi?" Lona sözlerin etkisini görebilmek için adamın yüzüne baktı. Ancak hiçbir şey göremedi. Adam suyunu içtikten sonra başını çoktan yorganın altına sokmuş ve neredeyse uykuya dalmıştı bile. Yaşlı adam derin ve iç geçirdi, başını kaşıdı. O genç adam biraz önce suya ne kadar susuzluk duyduysa, kendisi de birine konuşmaya, yüreğini parçalayan derdini paylaşmaya o denli susuzdu. Oğlu öleli neredeyse bir hafta oluyordu. Fakat o bunu hala birileriyle konuşamamıştı. Birileriyle bunu uygun biçimde enine boyuna konuşmaya ihtiyacı vardı. Oğlunun nasıl hastalandığını, ne kadar ağrısı çektiğini, ölmeden önce neler söylediğini, nasıl öldüğünü anlatmak istiyordu. Cenaze töreninden hastaneye oğlunun çamaşırlarını almaya gidişinden söz etmek istiyordu. Şu anda köyde Anisya adında bir kızı vardı ve ondan söz etmeyi de çok istiyordu. Evet, anlatacak birçok şey vardı. Ve belki de dinleyen kişi derin derin iç çekecek, çığlık atacak veya üzüntüyle kapanacaktı. Hatta kadınlarla konuşmak daha iyi olabilirdi. Şimdi gidip midillisine bakayım biraz dedi. Midillime bakayım biraz dedi. Kendi kendine uyumak için her zaman vakit vardır. Yeteri kadar uyuyacaksın, korkma. Ceketini giydi. Midillisinin bulunduğu ahıra indi. Yulafı, otu ve hava durumunu düşündü. Yalnız başınayken oğlunu düşünmeye dayanamıyordu. Birine onu anlatmak mümkündü ama onun hakkında düşünmek ve onu tasavvur etmek dayanılmaz bir yürek acısıydı. Lona ahıra girer girmez midillisinin parıldayan gözleriyle karşılaştı. "Bir şey mi yiyorsun?" diye sordu. "Bitir otları, bitir. Yulaf alacak kadar para kazanamadığımız için ot yiyeceksin. Evet, artık sürümcülük yapamayacak kadar yaşlandım. Şu anda bu işi oğlum yapıyor olmalıydı. Ben değil. O gerçek bir sürücüydü.
Yaşaması gerekiyordu. Yaşlı adam bir süre sustu. Sonra yeniden anlatmaya başladı. İşte böyle yaşlı kız bana veda etti. Çıktı ve sebepsiz yere öldü. Şimdi düşün, senin küçük bir tayın olsa, düşün ki sen o minicik tayın annesisin ve bir gün birdenbire o minik sevimli tayın ölüyor. Ne kadar üzülürsün, değil mi? Çünkü küçük midilli ağzındaki otu çiğniyor, dinliyor ve sahibinin elinden üstüne soluyordu. Luna ise büyük bir arzu ile anlatıyordu. O gece oğlunun bütün hikayesini ona anlattı. Ona, midillisine anlattı.